Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. <coughs> Açılmasını bekliyoruz. Şuradan telefon taktım. Phoenix'in şey
Karşılaşma bulundu.
buldular. Bu arada arkadaşlar bir el gideceğiz. Buraya Tejo mi alsam ya?
Selamun aleyküm. Yayınlar beyler.
Tejo mi alsam? Tejo'yu alsam.
Silahlar yeni, savaş hep aynı.
Heyecan.
Hadi. Hadi. Karşı takım çok fazla güçlü değil. Şifacılarını indirsek işleri bitti.
Jet, kardeşim olsam bu kadar sevmem. Gel biraz eğlenelim.
Buradan gidelim arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Şuradan gidelim.
Ben kaçar.
Burayı koruyalım.
Hızlı hızlı.
Birazcık kötü oynuyor olabilirim.
Dolduruyorum.
Sadece bunu demek için mi?
Dolduruyorum. Bomba. Hadi hadi hadi.
Orada vallahi var.
B'de düşman var.
Dikkat, vallahi var.
B'de bu taraftan. Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi. Bay bay.
Helal.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Şöyle puanını kaptım. Şifacı var orada.
Dolduruyorum.
Şifacı. Arkada arkada arkada.
Dolduruyorum.
Kanka koşun arkadan geldi. Helal. Helal reis.
Spike ortada düştü.
Spike ortada. Hızlı hızlı.
Yük kalmadı.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Son 30 saniye.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Jeti indirdim. Bitti gitti.
Helal.
Acayip havamdayım. Hadi siz de bana yetişin canım.
Arkadaşlar zaten maçtan gelilenler kankamla ilk turlarda Spectre alınca iyi oluyor. 8 vurmuşum. Vallahi 8 vurmuşum. Güzel de vurmuşum. İyi vurmuşum.
Orada. B'de düşman var.
Nereden söylüyor?
B'de düşman görüldü.
Tüm füzeler ateşlendi.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal.
Aa, hiç fena değil.
Spike ortada.
8 can oldu.
Karşıdaki jet hızlı ama kolsuz. Ben hallederim.
Vallahi Vandal varsa ben Vandal oynarım. Ya şu Tejo'nun şöyle çekişini çok seviyorum.
Hadi hadi hadi.
Güzel parmak. Parmak.
Ben kaçar.
Ben de bunlarla gideceğim.
Şoke olacaklar.
Hatta operatör alayım ya.
Hızlı hızlı.
İşte operatörle oynayayım.
Bomba! Düşmanlar B'de. Hızlı hızlı.
Çok dikkat.
Zıpladı.
Aferin sana.
Ultim hazır.
Manyak ulti doldurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ama ya. Siz de salmayın maçı. Siz de salmayın. Salmayın.
Unutmayın. Mermiler acıtır. Ben kaçar.
Arkadaşlar ben silah almadan hep önce hep öyle bir şey yapıyorum.
Ultim hazır.
Ve biz 3'e 5 nasıl alıyoruz? Bizim oyuncular gidiyor ya. Şşş. Oğlum hangi ara maç başladı?
Düşmanlar B'de.
Tamam. Birinci
Spike B'de düştü.
Spike indirdim. Tam bırakın Spike indirin.
Ben kaçar.
Sonları geliyor.
Birazcık da almam lazım. Yanlışlıkla telefonu açtı.
Bir düşman kaldı.
2'de 2.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya tip 5 alalım.
Of.
Helal. Helal. Helal ne on.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz. Hızlı hızlı.
Arkadaşlar ben böyleyim. Ben böyleyim. Ben böyle şeylere inanırım. Pardon karar. Arkadaşlar ilk turlarda Spectre alabilirsiniz, Phantom alabilirsiniz, Guardian alabilirsiniz. Guardian'ı çok fazla tavsiye etmem. Çok yavaş gidiyor ama çok fazla var.
Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi! Kanka sakın ölme ona.
Yük kalmadı.
Ya kanka ama ona da artık ölme ya. 3 kişi. Nasıl alacağız biz?
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
Aa.
Ultim hazır.
Vallahi ben 3 turda nasıl 2 ulti doldurdum Tejo'yla. Tam Tejo güzel karakter de. Ezip geçeceğim hepsini. Birazdan ezip geçmeyi deneyeceğim.
Telsizler açık, silahlar hazır.
Tejo sen de bir sus Allah'ını seversen.
Bomba!
Düşmanlar B'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yine ölüyorum aynı şeye. Yine ölüyorum aynı şeye.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Hadi hadi hadi.
Şimdi taktiğimi yapacağım.
Tek tek avlarız.
Silah lazım.
Aslında alabilirim de almıyorum. Değil mi? Aslında bir kez isteyen var mı diye sordular. Ben Odin istedim. Vermezler diye düşündüm. Verdiler.
Kovun hepsini. Misafir kabul etmiyoruz. Çanta yolda.
İndi. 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 İndi.
Bomba.
İndi.
Sonları geliyor.
Şurada bombalarımı atıyorum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ah be, çok iyiydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yoldan.
Hadi ne alırsın? Ya kanka ama ya. Kanka artık onu da yap ya.
Patlayıcılarım işlerini bitirmemizi kolaylaştıracaktır. Bize kolay olan, onlara zor elbette.
Bakalım bu tur alabilecek miyiz? Vallahi da bu sefer, vallahi da bu sefer hiç kimse gelmedi. Şimdi ben onların işini ben. Ya!
Ay ay.
Arkadan gidin, hemen gidin. Arkadan gidin.
Bomba!
Ben burayı izleyeceğim ya.
Hadi hadi hadi.
Yük kalmadı.
Helal.
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Bas ultiyi, bas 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 ultiyi ya. Bas bas.
Ultim hazır.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Patrick!
Helal.
Tek tabanca.
Ama kanka ya.
Ellerine koz vermeyin. Pozisyonunu açık eden hayata veda eder. Akıllı olun.
Hızlı hızlı.
Burası hepsini indireceğim.
Bu iş bizde hermanos.
Birer birer.
Onlar da Fatih.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Çanta yolda.
Diye alır mıyım? Alır mıyım? Hemen mermi yerine.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Reis dikkat et, öbür tarafta. Öbür tarafa bak. Da dikkat et.
Biri indi.
Helal. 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 Helal helal. Kanka ama ya. Ama kanka ya.
Unutmayın, kimse buralarda ölmek istemez. Ama her istediğimizde gerçek olmaz.
Ya Ferhat ya. Ben bir tane Odin alsam herkes ölecek. Almıyor. Almayayım.
Para uma contenção de inundações de rotina. Pessoal da manutenção chamado à plataforma 2.
Hadi ama başarabiliriz.
Al 3 tur var. 3 tur da alabiliriz. Nasıl?
Alın size. Ben kaçar.
Helal. Helal helal.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ölmeyin kanka ya.
İşinizi düzgün yaparsanız sorun çıkmaz.
Yok. Phantom alayım. Elinerden kalkarım. Bu sefer deleceğim adamlara. Bu sefer delip geçeceğim.
Hadi mola bitti.
Şu anda odaklandım.
Çanta yolda.
B'de düşman var. Düşmanlar B'de.
Sonları geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reis X X X öbür taraftarlar Reis. Reis o taraf. Ya Reis ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cimrilik yapmayın. Harcayın.
Bak.
Hadi hadi hadi.
Ha? Bunları saracağım, nereye mecbur saracağım. Efendim yavrum.
Çekilin yolumdan. Düşmanlar B'de.
Spike B'de düştü.
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ya Reis ya.
Taraf değiştiriliyor.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Hızlı hızlı.
Biraz yardım. Buraya bakıyorum. Buraya dikkat. Orada. Ultim hazır değil. İşaretim.
Şimdi oldu. <laughs> Her şeyi bastım. Arkadaşlar birazcık daha sizi unutuyorum. Kendim oynatmış oynuyorum. O yüzden özür dilerim.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Bak. Bir daha konuşursan seni bıçaklarım.
Niye silah aldın?
Çünkü hani yarın ilk turu ya. O yüzden almadım.
Hızlı hızlı.
Spike kuruldu.
Pusun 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 pusun.
Hadi hadi hadi.
Geri bas. Hadi hadi hadi.
Silah.
Ayakta kalan son oyuncu.
SC 52 vurdum. SC 52 vurdum da ölmedi. Dur. Maç tekrar gerçekten kaybettik mi? Gerçekten kaybettik mi ya?
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Ya ama ya.
Savunucular kazandı.
Şansımızmış.
Bitirdi beni.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz.